Tişörtler yani uçakçılardan gelen.
Beni çekersin. Yok yok.
Vallahi spikerler gibi oldun usta ya.
Abi bas abi. Beni çeker misin hocam? Beni çeker. Evet değerli takipçilerimiz, bugün Bornova'dayız. Vatandaşın alt katta su sızı şikayetiyle geldik. Araştırmamızlarda soğuk suda olduğunu tespit ettik. Abi çeker misin? Soğuk suda olduğunu tespit ettik. Test şu anda arızanın nokta atışı olarak yerini tespit ettik. Az sonra hep beraber tamiratını yapacağız.
Eline sağlık usta.
Rica ederim abi. Tamam abi.